Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün 5. bölümümüzde, 5. değil, 6. bölümümüzle beraberiz. Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, bu bölümde size göstereceğim, ah, gördünüz zaten. Sürprizler var. Birincisi şuraya bakın. Çiftlik yaptım. Şu koyunlar için. Ondan sonra büyü bastım. Neredeyse her şeye. Bak. Elmas kılıcıma ganimet 1. Kırılmazlık 3. Keskinlik 3. Bir de ittiren adını unuttum. Knockback işte, ittiriyor seni. Burada fortune yani servet 2. Verimlilik 3. Kırılmazlık 3. Burada smite, bunu bilmiyorum ama kemikli yaratıklar için çalışıyor. Efficiency de verimlilik. Tamam, şimdi başlıyoruz. Bak, zırhlarıma koruma 3. Koruma 4, dikenler 1, kırılmazlık 3. Koruma 4, kırılmazlık 3. Koruma 4. Bu bölümde arkadaşlar göstereceğim bir diğer şey de burada hızlıca ekmek için yer yaptım. Ekmek için değil ya, ekim için. İşte bak, burada böyle şeyler var. Yenileyiciler. Bunlar suyu açıyor. Buradan su akıyor. Su buradan hunilere bağlıyor. Huni de şeye gönderiyor. Bundan sonra mob trap. Dın dırın dırın. 3 kat yaptım. Ya 4 kat yaptım. 4 kat. Şimdi hatırladım. Buradan da bayağı XP topladım. Neredeyse bir 54 level falan. Gittim eşyalarımı yeniledim. Kılıcın büyüsü farklı yere, onu yeniledim. Bakın arkadaşlar, daha artan fazla bir sürü şey var. Etleri. Ondan sonra daha çok şeyi aldım. Şimdi bunu da koyayım. Bu bölümde arkadaşlar şeye gitmeyi planlıyorum ya. Madene ineceğiz bu bölümde. Şimdi ben madeni aydınlattım. Bir sürü elmas vardı. Bir sürü hem de. Yani oradan bir 30 çıkar. Çok şanslıyım. Şimdi bir de ganimet var ya. Kazmayayım inanmazsınız diye. Ya size güveniyorum ama hani bazı kişiler inanmıyor. O yüzden hem böyle güzel olsun diye hem madene ineceğiz. Hem de madene ineceğiz. Yolumuz aşağıdan arkadaşlar.
Bazılarını bak, ben bu madene bir kere indim. Hatta iki kere indim. Bak bir kere inmişim, tamam. Tam elmasın üstüne şey koymuşum. Elmasın yanına koymuşum. Baksanıza. Bu ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne kadar oldu şimdiden? 14. Oha. Biz bununla full set yaparız ya. Yapmayız ya. Bak bak, bir de burada var. Burada 15. Oha. Lan orada da var. Ne kadar oldu? 22 oldu. Burada da var. 24. 26. Olmadı işte. İlerilere gideceğim de buralarda var. Oha bak yerlerde var. Bu ne? Yanıma çok az meşale var. Abi o kadar çok zengin olacağız ki. Şimdiden 33 tane. Şimdiden 33 tane. Ama ben daha fazla gördüm diye hatırlıyorum. Nerede? Bir de şuralarda mı vardı hatırlamıyorum da. Herhalde buradaydı yani. Yoksa bitti mi? Benim hatırladığım kadar bunlar vardı da daha da vardı sanki. Tamam biz ileri gidelim. Belki ileride de buluruz. Bu değil. Sarmaşık. Burada gene yok. Başka yoktur diye hatırlıyorum. İleride vardı sanki. Biraz arayalım. Bak daha şimdiden 33. Şimdiden 33 nasıl olabilir? Bizim fortress bulup blaze bulmamız lazım. Yani yetti. Yakında yaratık var. Hadi uyuyalım.
Şimdi kılıç. Tam. Tam. Bom. Hatta ben şimdi gidip kendime şey de yapabilirim ya. Bir tane kürek yapayım. Gitti artık çünkü. Siz bunu alın. Bunu da sana, sana, bir de sana yedirelim. Daha şimdi biz buna büyü basacağız diyelim. Bunlar basılıyor. Yine kötü değil yani. Bu bölümde arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Şunu ben bir alayım da. Ne olur ne olmaz. Bunu da alayım. Belki ihtiyacım olur. Bu arada arkadaşlar piglinlerle takas yaparken şey çıktı bana. Ateş direnci veren de olmadı ki yani. Burada mısın? He. Manga burada. Tam ne verirsin sen? Ne verdin? Ya Allah aşkına toprak mı verilir ya? Ben buradan gideceğim. Hiçbir şey vermedi ki daha doğrusu. Evet. Ne verdi? Hiçbir şey. Ha, ok vermiş. Topraklar burada kazdığım için çıkmış. Şimdi şeyde yavaşlamamak için Ya. Ne? Şu an ben aşağı inmek istiyorsam buralardan inmek. Bak şöyle bir şey yapacağım. Bak yere değmeden önce zıpla. Ama cidden şimdi mi geldin? Al şunu. Öldün zaten. Sonunda öldü ya. Ben şimdi bunu kırmak istiyorsam. Hayır, ben sana bakmadım bak. Öldü şükür. Ama yeter lütfen. Ya! Oha, kaç tane oldu? 3 tane oldu. Vay. Ben buralara gelmiştim aslında. Ya buradan nereye gidebilirim ki? Ya git ya. <laughs> Kaç şey oldu lan? Kaç experience oldu?
Şu an burada ben göz toplasam da olur lan. Lan nerede? Ya yuh ya. Enderman'ın de böyle bir şekilde ölmesi de benim için ayıp. Bak ben bir kere gelmiştim. Burada ölüyordum. 1,5 kalp önüne kurtuldum. Şimdi burada bunlar sürekli olarak spawn oluyorlar. Ben burada... Öl. Ya git git. Kim vuruyor? Lan. Nereden geliyor? Aşağıdan geliyor değil mi? Git. Ya öl. Ya siz var ya. Git sen. Oyun bug'da kaldı. Heh. Git git. Gerekiyor.
Ya bak o kadar iyi zırhım vardı ama neyime yaradı? Van Gast'ın iki tükürüğüyle ölürdüm ben. Normalde ben madene gidecektim. Bu kadar hazırlık yapmışım. Hiç madene gitmeye gerek bile kalmadı yani. Benim 4 tane Ender Pearl'üm var. Benim telefon şu an kaç FPS çekiyor lan? O kadar. Şimdi benim yukarı gitmem lazım. Ben bunlarla gidemem. Git git. Ya bunun önüne alışana kadar zaten olmuştu. Geçen bundan da bir şey yok. Ya benim şimdi eve gidip ruh hızına basmam lazım. Ya çok sıkıntı. Harbi ben şimdi eve gidip ruh hızına basıp geleceğim. Ne verdi? Deri verdi. Bunu olarak ben çok öğrendim kesinlikle. Ağlayan obsidyen mi?
Ne adamlar diyor. Şimdi gözüme bak. Ha, iyi. Lan bu nasıl ölmedi? Nasıl ya? Ha, ben şimdi eve gidip bitireyim. Ben eve gidip geleyim bir. Ben şimdi buradan mı indim? Evet. Herhalde oradan indim yani. Videoyu izlediğiniz için size teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.